Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Luminak markasının dikdörtgen fırın kapları var bu şekilde. Bunlar 29 santim çapında, fiyatları ise 89 lira. La markasının şöyle sunum bardakları da var. Şu şekilde göstereyim bunları da sizlere. Evet, fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Paşabahçe'nin dantel çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var. Burada da tereyağlık var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Paşabahçe'nin ürünleri bunlar. Evet, şöyle çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. Bunlar iki bölmeli. Gayet güzelmiş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bunu kapatıyoruz. Burada da şöyle kavanozlar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle silikonlu kapakları gayet güzelmiş. Hava almıyor. Bunlar da dediğim gibi ikili olarak 69 lira bir fiyatı var. Ve burada ise Paşabahçe'nin heybeli çay bardakları var. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Her biri 4, yani 8 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzel bardaklar, böyle zarif. Evet, burada da böyle Paşabahçe'nin tuzluk ve biberliği var. Şu şekilde bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları 24 lira 50 kuruş ve burada da böyle iconik kaseleri var arkadaşlar. Paşabahçe'nin böyle 17 santim çapındaki kaseleri, fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise ikili şekilde pasta tabakları oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şunun fiyatını göremedim. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar galiba 110 lira diye gözüküyor ama galiba bu değil. Bu şekilde. Burada da baton şöyle kek kalıbı var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 59 lira ve Paşabahçe'nin böyle kulplu bardakları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor arkadaşlar bu şekilde. Fiyatları ise 55 lira bir fiyatı var. Burada ise Paşabahçe'nin ayaklı şöyle sunum bardakları var. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da böyle gerçekten de çok güzelmiş. Bunlar da böyle dörtlü olarak satılıyor arkadaşlar. Ve burada da böyle Uzun meşrubat bardakları var. Paşabahçe'nin, onu da göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok şıkmış. Böyle dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Burada da böyle yağlık var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 8 lira bir fiyatı var. Bu böyle plastik oluyor. Yağlık ve sirkelik. Burada da yağ şişesi var. 750 milimlik bu şekilde, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da böyle Lav markasının şu şekilde sürahisi var. Bunu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. 1200 cc çapında, fiyatı ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da böyle Lucky markasının ayaklı tatlı sunumluğu var. Bunlar da böyle iki renkli çok şık böyle bardaklar. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Burada ise camlı kumluk var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar böyle çok güzel ürünler. Şu şekilde bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatları ise 59 lira. Evet, burada da şöyle zeytinlik ve turşuluk var. Şu şekilde kum saati. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Metal saklama kutuları var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da böyle kristal tabaklar var. Şu şekilde fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Banette'nin çay tabakları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var ve burada da böyle buzdolabı organize var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 29 lira 50 kuruş ve mini olanı var. Bunun da böyle şöyle göstereyim. Fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, Keramika markasının şöyle yemek takımı var. Bu 12 parçadan oluşuyor. Şöyle bir tanesini sizlere göstermek istedim. Böyle açık var. Fiyatı 379 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şunu gösterdim sizlere. Evet, burada da böyle Paşabahçe'nin su bardakları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 199 lira bir fiyatı var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Ve burada da böyle meşrubat bardakları var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de çok güzel ve çok ağır. Fiyatları 229 lira bir fiyatı var ve burada da böyle ayaklı bardaklar, kaseler var. Paşabahçe'nin şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 225 lira bir fiyatı var ve burada da böyle Evet, kaseleri vardı. Onları da göremedim. Burada da böyle Lake markasının şu şekilde üçlü bardakları da var. Şöyle üç farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de çok tatlı. Bu şekilde su bardakları. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada da Banette'nin şöyle salata tabağı var arkadaşlar. Deseni de gayet güzelmiş. Fiyatı ise 49 lira bir fiyatı var. Kilitli saklama kabı var. Bu da gerçekten de çok güzel. 2 litrelik oluyor. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Evet, burada da böyle Bonera markasının şöyle granit tavası var. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da şöyle alt kısmını da göstermek istedim. Bu da gayet iç kısmı da gayet güzelmiş. 26 santim çapında, fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Burada da şöyle tencere var. Bunun da Bonera markasının fiyatı ise bunun da 149 lira. Bu da 22 santim çapında bu şekilde ve burada ise 129 liraya böyle sahan var arkadaşlar. 16 santim çapında. Burada da metal desenli tepsi var şu şekilde. Bunun da fiyatı 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise piknik termosları var. Şu şekilde bu 8 litrelik oluyor. Fiyatı 65 lira. Burada da böyle daha büyük boyu var. Bakalım böyle karışık var biraz. Evet, bu da fiyatı 75 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da böyle Alinda. Evet, böyle Alinda kase var. Fiyatı ise 10 lira bir fiyatı var ve burada da böyle tek fiyatlı ürünler var. Fiyatları ise bunların da 10 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da böyle metal pardon ahşap saplı olanlar var. Fiyatları 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da şöyle göstereyim sizlere bu şekilde. Evet, burada ise vakumlu erzak saklama kapları. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde göstereyim size bu şekilde. Bunlar böyle VIP Ahmet'in ürünleri oluyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada da çok amaçlı organize sepetler var şu şekilde. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Burada da böyle ikili saklama kapları var. Paşabahçe'nin fiyatları 55 lira. Evet, burada da böyle düdüklü tencere var. Bu elektrikli oluyor. Fiyatı ise 1449 pardon 1499 lira. Ve burada ise Kumtel'in yeni ürün çıkarılabilir kupları var. Şu şekilde yağsız fritöz dijital 1500 voltluk, fiyatı ise 1699 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tepsiler var. 44 lira 50 kuruş. Bir tepsi böyle Hobby Life markasının ürünleri ve burada da böyle ne alırsan 9 lira 75 kuruş böyle kaplar var arkadaşlar. Bu şekilde burada da böyle tuvalet fırçaları var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle burada da böyle kaplar var arkadaşlar. Ölçü kapları, fiyatları ise 9 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada da böyle huni var. Şöyle kavanoz hunileri oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.